Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Hayırlı, sağlıklı günler inşallah. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel bir kek yapacağım inşallah. Şöyle içerisine çilek reçeli kullanacağım aralarına. Çayımızın yanında içmek için yine çok lezzetli bir kek olacak inşallah. Arkadaşlar ben büyük tepsiyle yapacağım için 5 tane yumurta kullanıyorum. Siz eğer ölçünüz küçük kek kalıbına göre yaparsanız 3 yumurtayla ya da 2 yumurtayla kek kalıbınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, ben buraya söylediğim gibi 5 tane yumurtamı koydum. Şöyle bakın, şu boyundan da bu bardakla da bir bardak şekerimi ilave ediyorum arkadaşlar. Bir pakette buraya vanilya şekerimi ilave edeceğim. Ve bunları güzelce bir çırpacağım önce. Şöyle mikserimle çırpacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aynı bardakla arkadaşlar oda ısısındaki ılık sütümü ilave ediyorum. Bakın şöyle dolu dolu bir sütümü, hatta birazcık daha yarım bardak fazla koyacağım. Dediğim gibi benim tepsim büyük tepside yapacağım arkadaşlar. Bugün kek kalıbında yapmayacağım. Şöyle bir bardak da tam dolu sıvı yağımı ilave edeceğim sevgili izleyicilerim. Ayçiçek yağımızı. Bunu da koyduktan sonra bir daha tekrardan iyice karıştıracağım. Şöyle sizlere ses yapmamak için kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıvı karışımımızı güzelce çırptık. Şimdi şöyle az az ununu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi 3-4 bardak arası. Dediğim gibi arkadaşlar ben büyük ölçü yapıyorum bugün. Biraz daha unumuzu ekliyoruz. Sevgili izleyicilerim, bir pakette şöyle 15 gramlık kabartma tozumdan ekliyorum ve tekrardan karışımımızı çırpmaya başlıyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, artık mikserimizin işi bitti. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle çırpalım, güzelce içinden çıkartalım. Kenara alalım. Şöyle kıvamına bir bakalım sevgili izleyicilerim. Tamam, yeter böyle. Bakın. Çok katı olmayacak arkadaşlar. O zaman kekimiz kuru olur, bir de sert olur. Şimdi tereyağıyla yağlamış olduğum tepsime güzelce dökeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle dediğim gibi büyük boy tepside yapıyorum ben bugün. Kek kalıbı kullanmıyorum. Şu şekilde şöyle kekimizi tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle birazını bırakacağım. Sonra ilave edeceğim onu. Şöyle arkadaşlar, başta söylediğim gibi çilek reçeli kullanacağım aralarına. Bunlar arkadaşlar top kek şeklinde, yani küçük küçük kağıtlarda da kalıplarda da yapabilirsiniz böyle bu şekilde. Reçelli, çikolatalı. İstediğiniz reçeli de kullanabilirsiniz. Ben bugün çilek reçeli kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle her tarafına geçmesi için de iyice yayacağım ki de arkadaşlar bir tarafta olup bir tarafta olmamazlık yapmasın. Şöyle. Şu kalan hamurumu da üzerine böyle gezdireceğim. Çok fazla şekerli seviyorsanız fazla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şekerini de reçelini de. Ben her zaman aynı bardakla aynı ölçüyle yaptığım için Şöyle üzerinden bir daha geçeceğim ve aralarına iyice girmesi için sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle bir sallayalım. Kekimiz iyice kalıbımıza yerleşsin. Ondan sonra da arkadaşlar fırınımı açtım. Isınıyor sıcak. 200 dereceye açtım arkadaşlar. Sonra kekimi içine koyduktan sonra 170'e 180'e alacağım ve altı üstü güzelce kabarana kadar pişireceğim. Piştikten sonra da inşallah güzel olur. Sizlere döneceğim sevgili değerli izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, keki pişirdim gördüğünüz gibi. Şöyle tahtamın üzerine de çıkardım terlememesi için. Şöyle arkadaşlar keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet şifa olsun izleyenlere, yiyeceklere. Oh, mis gibi çilek kokusu geldi arkadaşlar kesince. Şöyle çok kaynar daha gördüğünüz gibi buharı üzerinde. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok da güzel pişmiş. Büyük tepsiyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Evet sevgili izleyicilerim, kekimi kestim. Soğuması için bıraktım. Sevgili kardeşlerim, çok güzel olmuş. Tadı, tuzu, lezzeti yani. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Şekeri falan tam olmuş. Şöyle bakar mısınız? İçindeki çileklerle de mis gibi. Altı da çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Bugün de böyle bir videomuzun sonuna geldik sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın değerli takipçiler.